Günaydın değerli insanlar. Bugün günlerden 8 Kasım 2023 Çarşamba, şu an saatlerimiz 7, şu an doların satış fiyatı 28 TL 50 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 30 TL 47 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1803 TL 65 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 35 TL 1 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 20 TL 61 kuruş. Platinin satış fiyatı 820 TL 27 kuruş. Çeyrek altın, 3058 TL 57 kuruş. Yarım altın, 6117 TL 13 kuruş. Tam altının fiyatı 12.234 TL 26 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 12.461 TL 45 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum, BIST 30'un fiyatı 8211,65. BIST 100'ün fiyatı 7844,80. BIST Sayna, 12.684,45. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 1.012.022 TL. Ethereum'un fiyatı 54.016 TL. Avax'ın fiyatı 367 TL 2 kuruş. Tether'ın fiyatı 28 TL 72 kuruş. USD Coin'in fiyatı 28 TL 67 kuruş. Ripple'ın fiyatı 19 TL 67 kuruş. Cardano'nun fiyatı 10 TL 17 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 55.964 TL. Maker'ın fiyatı 37.294 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 6,68 artışla Storjtray 13 TL 81 kuruş, 6,5 artışla Soltri 1244 TL 99 kuruş, 6,23 artışla CVCTRY 3 TL 2 kuruş, 5,11 artışla TTRY 72 kuruş, 4,81 artışla Flotri 17 TL 44 kuruş, 4,15 artışla Zırxtray 7,99 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Adana 16,01, Nevşehir 2,56, Kayseri 3,01, Düzce 16,53, Siirt 12,25, Kırıkkale 7,05, Malatya 1,03, Sivas 4,35, Kahramanmaraş 7,88, Osmaniye 18,28, Bolu 11,3, Hakkari 5,48, Batman 6,89, Konya 3,71, Bilecik 12,13, Yozgat 8,64, Aydın 14,35, Elazığ 10,48. Ardahan eksi 0,06. Çanakkale 13,74. Niğde 7,57. Hatay Perşembe kapalı 10,97. Cuma az bulutlu 10,77. Cumartesi parçalı bulutlu 10,64. Muş Perşembe kapalı 6,36. Cuma az bulutlu 6,9. Cumartesi kapalı 7,2. Samsun Perşembe kapalı 17,63. Cuma hafif yağmur 12,88. Cumartesi parçalı bulutlu 14,55. Antalya Perşembe hafif yağmur 20,94. Cuma hafif yağmur 20,46. Cumartesi parçalı bulutlu 20,23. Artvin Perşembe parçalı bulutlu 10,31. Cuma hafif yağmur 10,02. Cumartesi parçalı bulutlu 9,06. Muğla Perşembe kapalı 12,41. Cuma açık 11,13. Cumartesi az bulutlu 10,81. Bitlis Perşembe kapalı 6,49. Cuma kapalı 5,55. Cumartesi kapalı 6,4. Adıyaman Perşembe parçalı bulutlu 14,64. Cuma parçalı az bulutlu 15,23. Cumartesi parçalı bulutlu 15,23. Kırklareli Perşembe hafif yağmur 11,42. Cuma az bulutlu 9,8. Cumartesi hafif yağmur 13,81. İzmir Perşembe parçalı az bulutlu 17,22. Cuma parçalı az bulutlu 14,04. Cumartesi kapalı 17,36. Malatya Perşembe kapalı 11,11. Cuma az bulutlu 10,59. Cumartesi parçalı az bulutlu 10,88. Batman Perşembe parçalı bulutlu 14,6. Cuma kapalı 15,93. Cumartesi kapalı 16,21. Eskişehir Perşembe kapalı 13,07. Cuma parçalı bulutlu 8,06. Cumartesi kapalı 11,44. Van Perşembe parçalı az bulutlu 8,75. Cuma parçalı bulutlu 8,62. Cumartesi kapalı 8,47. Kars Perşembe kapalı 3,04. Cuma parçalı bulutlu 4,71. Cumartesi az bulutlu 3,34. Tokat Perşembe kapalı 9,09. Cuma hafif yağmur 5,7. Cumartesi parçalı bulutlu 7,84. Sinop Perşembe kapalı 14,79. Cuma hafif yağmur 9,71. Cumartesi parçalı az bulutlu 12,16. Şanlıurfa Perşembe parçalı az bulutlu 14,71. Cuma parçalı bulutlu 14,8. Cumartesi kapalı 15,62. Rize Perşembe parçalı bulutlu 7,14. Cuma orta şiddetli yağmur 2,95.
Cumartesi kapalı 5,67. Diyarbakır Perşembe parçalı bulutlu 13,7. Cuma kapalı 14,48. Cumartesi kapalı 15,14. Nevşehir Perşembe kapalı 11,56. Cuma parçalı bulutlu 8,89. Cumartesi açık 10,53. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Scoresbysund 8 Kasım 2023 3.07. Pasifik, Fakaofo 8 Kasım 2023 17.07. Pasifik, Fiji 8 Kasım 2023 16.07. Asya, Bahreyn 8 Kasım 2023 7.07. Asya, Colombo 8 Kasım 2023 9.37. Pasifik, Marquesas 7 Kasım 2023 18.37. Afrika, Lagos 8 Kasım 2023 5.07. Antarktika, MC Murdo 8 Kasım 2023 17.07. Asya, Hong Kong 8 Kasım 2023 12.07. Asya, Tokyo 8 Kasım 2023 13.07. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 34.49500000000005, motorin 38.025, gaz 33.97. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Yeterince araştırıp emin olduğunuz konularda hamle yapmalısınız. Size fazladan bekleme süreci çıkaracak bir gelişme olmasına farklı anlamlar yüklemeyin. Okuyun, değerlendirin ve lehinize sonuçlanabilecek kaynaklara dönüştürün. Parasal konular ve harcama trafiğinizi vade ve öncelik sırasına göre yapmanızda fayda var. Akrep Burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, takım çalışması bugün iyi gidiyor ve sosyal veya romantik yaşamınızda güzel bir tempo yakalayabilirsiniz. Arkadaşlar iyi haberler veya tavsiyeler getirme eğilimindedir. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. İhtiyacınızdan fazlasını hayatınızdan uğurlamalısınız. Bugün fiziksel ve psikolojik olarak evinizde rahat etmenize engel olan durumları, eşyaları düşünebilir ve bir elemeye gidebilirsiniz. Söylemleriniz ve eylemleriniz arasındaki fark, bazı yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Balık Burcu günlük yorumları. Sevgili Balık, yakın ilişkiler bugün daha yüksek bir öncelik kazanıyor. Bağımsız hareket etmek için ideal bir zaman olmasa da, etkileşimleriniz ve geri bildirimleriniz aracılığıyla kendinizi ve duygularınızı keşfetmek için iyi bir zaman. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Yatırım planlarınızı hayata geçirmek isteyebilirsiniz. Kullanışlı, ileriye dönük ve somut sonuçlar elde edebileceğiniz alanlarda zaman geçirmek motivasyonunuzu katlayacaktır. Bugün bu bilgiyi kullanın ve hayatınızda size motivasyon ve kazanım sağlamayacak olan ne varsa elemeye başlayın. Başak Burcu günlük yorumları bugün. Kendinize ve çabalarınıza inanıyorsunuz. Kendi işinizi yapmak isteme eğilimindesiniz. Duygularınızın bugün bir çıkış yolun ihtiyacı var ve muhtemelen onu bulacaklar. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. İfade edebildiğiniz, geliştirip verim elde edebileceğiniz her şeye açık olmak size yeni kapılar açabilir. İyi olduğunuz alanlardaki alışkanlıklarınızı korumak, bu kapılardan iyi yerlere geçiş yapmanıza yardımcı olacaktır. Yeteneklerinizden ve bunu deneyime dönüştürebilecek imkanlarınızdan şüphe duymayın. Kova Burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, gün gözlem yapmayı ve dinlenmeyi kolaylaştırıyor. Duygusal yenilenme ihtiyacını karşılıyorsunuz. Bugün aynı zamanda iç dünyanızla ilgili yeni içgörülerin yanı sıra iş, sağlık, aile ve kişisel konularla ilgili araştırmalar için de güçlü olabilir. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Bazı işleri angarya olarak görmek hem motivasyonunuzu kıracak hem de farkında olmadığınız bir ego doğuracaktır. Bu tuzağa düşmemek adına, işbirliği halinde olduğunuz kişilerle fikir alışverişi yapabilir. Yeni bir takvim ya da sistem kurabilirsiniz. Kendiniz başta olmak üzere çevrenizdeki insanların da potansiyelini bilmek hem günlük düzeninizi hem de ilişkilerinizi iyileştirmenize yardımcı olabilir. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Rutin adını verdiğiniz için sıkı sıkıya tutunduğunuz durumlar sizi geri planda bırakıyor olabilir. Fikirleriniz, bilginiz ve deneyimleriniz değişip arttıkça rutinlerinizin de değişebileceğini, hatta değişmesi gerektiğini unutmamalısınız. Yeni kurallar ve kararlar almak için bugünü değerlendirin. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Verilen sözlerin tutulması ilişkilerde güven problemi yaratabilir. Kendiniz ve karşınızdaki kişiler için bu konuyu büyütmemeye çalışmalısınız. Öncelikleri, duruşu ve yapabileceklerinden emin olan bir insanın özgüvenini taşımak için bugünkü deneyimler size yol gösterebilir. Yengeç burcu günlük yorumları. Bugün ilginç insanlara ve aktivitelere yöneliyorsunuz. Onlar da sizi kolayca buluyor. Başkalarının sorunlarını çözebilirsiniz. Yengeç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.